Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bin liralık küçük bir kasayla Madame Destiny Megaways'te yargı dağıtmaya geldik. Sizler de keyifler nasıl, umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya günden güne devam ediyorsunuzdur. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Küçük kasalar, büyük kazançlar için uğraşıyoruz. Güzel. Bir on x falan geldi. Bir şeyler, bir şeyler. Bakalım birazcık çevireceğim. Kendi kendine girmezse satın alım yapacağım. Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, sıkıntı, problem yaşamazsınız. Yaşarsanız da Telegram'dan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir iki yüz liralık alımla başlayalım bakalım. Madame Destiny neler ödeyecek? Telegram kanalımız aktif arkadaşlar. Telegram'da oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Aynı zamanda güzel hediyelerimiz, ödüllerimiz var. Her hafta dağıtıyoruz. Oy, ay iyi gene on spin oldu. beş spin gelecek sandım bir an. on spin beş çarpan hiç yoktan iyidir. Çarpan birazcık daha fazla olabilirdi ama yine de olduğu kadar be. Ne yapalım? Şansımızı arayıp belamızı bulmadan önce birazcık çevrim yaptım. Ondan sonrasında satın alım yaptım. Bir on düşer misin oraya? Düşmedi be. Hadi bakalım. Güzel. Değil. Değilmiş. Değilmiş. Daha güzellerini görmüşlüğümüz var. Ay, bu güzeldi. Bu güzeldi ama çarpan yoktu. Kediciklere çarpan lazımdı. Sensational. Severiz. Hadi bakalım. Yapıştır gelsin. Bastığımızı aldık. Bilsen azıcık daha basardım ya. Basmayı severiz. Nice o. Güzelsin. üç spinimiz kaldı. Arada bir tane daha patlatırsan çok güzel olur. Hadi bir sensational daha. Hemen arka arkaya satın alım yapmayı düşünmüyorum. O yüzden böyle bir tık birazcık evireceğim, çevireceğim arkadaşlar. Hatta şans özelliğini açabiliriz. Çok inanmıyorum, güvenmiyorum o şans özelliğine ama sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda, değerli yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın.
iki yüz elli altı lira, çok da ekstrem bir karımız yok. altmış lira kar yaptık. O da sayılmaz yani. Yani bence daha iyisini yapabilirdik. Şu şans özelliğini açayım. Şöyle dört lira ama beş ödeyerek şöyle bir yirmi spin çevirelim bakalım. Bakarsınız oyuna gireriz dört yüz lira ödemeden. Ay, araya bir tane mum gelirse çok güzel ödeme verir. Gelmedi. Aha, iki tane düştü yalan. Telegram'da çok güzel etkinliklerimiz var arkadaşlar. Telegram'da her hafta nakit ödüller dağıtıyoruz. Güzel çekilişler, hediyeler, ödüller sizleri bekliyor. Telegram'a mutlaka mutlaka bekliyoruz. En çok yorum atan, en çok beğenen ve sohbetlere en çok dahil olan arkadaşlarımızla kazançlarımızı paylaşmaya çalışıyoruz. Tabii ki de bütçemiz dahilinde. Ya bu iki iki amma düştü ya. Sanki girecek gibi oyuna ama yine de çok da fazla zorlamak istemiyorum. Şöyle bir üç liradan bir satın alım yaparız. Şu tur tamamlandığında hala oyuna girmemiş olursa. Olduğumuz yerde sayıp duruyoruz. İleri gitmiyoruz, geri gelmiyoruz, geri gitmiyoruz, ileri gelmiyoruz. kırk kuruş zarardayız. Şöyle bir, bir üç yüz liralık bir satın alım daha. Hadi bakalım. Bol şans dilemeyi unutmayın arkadaşlar. Ulan o bile gelmeyecek, daha sonunda geldi. Bu, bu el ödemeyecek galiba. altı yüz doksan dokuz lira altmış kuruşumuz var. Küçük kasayla katlamak bayağı bir zor arkadaşlar. Sizler de tahmin edersiniz. Yani çok fazla oyun alanınız yok. Çok fazla hareket edemiyorsunuz. Rahat rahat Aa, o olmazsa bunu yaparım diyemiyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki çarpan sekiz spin geldi. Ay kötü oldu. Vanga bunu beğenmedi. Bunu sevmedim ya. Bu hoşuma gitmedi. Neyse. Devam. Belli olmaz. Her an her şey olabilir. Pragmatik bu. elli liralık beş bin lira satın alım yaptığımızda iki yüz lira ödediği de oldu. Farm'dan iki liradan girip sekiz bin lira aldığımız da oldu. Her an her şey olabiliyor. Kamu spotumuzu da geçelim bu arada. Bu oyunları borçla, harçla, kirayla, krediyle, kredi kartıyla ihtiyacınız olan rakamlarla oynamayın arkadaşlar. Bu oyunlar eğlence amaçlı olsun sizin için. Eğlencenin dışına çıkmayın. Kendinizi üzmeyin. Bir joker gelirse başa güzel. Ama spinimiz kalmadı ya. Yani dedim ama o başta ödemeyeceğini çok belli etti zaten ya. Aşırı belli etti yani. Şöyle bir tık risk katsayısını yükseltiyorum. on beş liradan bir yirmi spin daha çevirelim. Hatta on spin bile çevirebiliriz ya. Aynen onda duralım. Kasamız çok yok çünkü. Şöyle bir kendi kendine back to back yapıp oyunu alırsa çok tatlı olur ama yüksekten yüksekten.
Nerede bizde o şans be? Bak ara ödeme bile yok. Aga be. Aga be. Yapma şöyle şeyler be. Hadi bakalım. Şöyle beş yüze kadar gelsin. beş yüzde bir risk alıp beş yüz liralık satın alım yaparım şayet oyuna girmezse. Çünkü risk yoksa küçük kasalarda kazanç da yok. Risk olmadan kazanılmıyor. Özellikle küçük kasalarda bu çok bariz belli arkadaşlar. Yani en azından şöyle bir iki bin, dört bin lira, üç bin lira falan bir kasa olduğu zaman daha fazla dans etme şansınız oluyor ama böyle küçük kasalarda yemiyor. Şu yedi buçuğu da aradan çıkartayım. Ödemedi Allah ya. Kasamızın yarısı gitti. Kalan yarısıyla da bir minik satın alım yapalım. Bol şans yazın ki güzel bir kazanç alayım. Ekrana bakmadan şöyle bir çevirim yaptım. Hadi güzel bir çarpan, güzel bir spin. Hak ettik bence. Bu risk güzel bir ödemeyi hak etti. yirmi beş çarpan on iki spin falan olur. Tabi bunlar hep hayal mi? Ulan beş çarpan geldi ya. sekiz spin. Tüh. Kötü oldu. Galiba çok bir şey alamayacağız arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım, göster kendini. Hadi bebeği. Madam. Birazcık öder misiniz? Birazcık daha. Birazcık daha. Nice. Severiz. Hadi, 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 hadi. Ay çok güzeldi. O kalpler birleşseydi White'la güzel olurdu. üç spinimiz kaldı. Lütfen bir şeyler öder misin? iki spinimiz kaldı. Ay yok yok, ödemeyecek. Bu da ödemeyecek arkadaşlar. Çok kötü patladık. Aha kedi. Meow yapıyor kediler. Hadi. Daha fazla miyava ihtiyacımız var. Nice'lar bizi kurtarmıyor arkadaşım. Hadi be, güzeldi. Çarpan. Bir kalp düşerse başa çok güzel olur. Aha öbürü kaydı. Ananı avradını. Çok kötü oldu be. Şöyle bir on liradan, hatta on iki liradan Birkaç tur çevirelim. iki yüz lirada bir iki liralık daha satın alım yapalım. Ulan ya, bu oyunlarda niye bizim şansımız dönmüyor bir türlü? Küçük kasalar bize göre değil mi ya? Anlamadım ki. Arkadaş. Üzüyorsun bizi. Oy güzel. Fena değil. Çok da güzel değilmiş. Yani girse aslında oyuna şöyle çok güzel olacak ama şu on liralardan on iki liralardan bir oyuna gireydik iyiydi. Hadi bakalım. Son atış, son şans. Gönder gelsin. Bu sefer öne başa düştü. Bunlar zınk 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 diye yapıştırdı geldi. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi be artık be. Üçüncü bu. bir, iki, üç. Vurgun ananın nikahı. Bu ne ya? Ulan ya. Bari yirmi x vereydim. Gerçi daha yukarısı yok da bari dediğim şey ama. Neyse. Arkadaşlar Telegram'a gelen dostlarımıza tekrardan hatırlatmamı yapayım. Telegram'da ödüllü etkinliklerimiz var. Mutlaka ama mutlaka bekliyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Sanırım burada patladık çünkü. Şöyle bir yavaştan veda konuşması bağlıyorum gibi. Çünkü çok ciddi düşük ödedi. Bugün şanslı günümüzde değiliz sanırım. Yine de her an her şey olabilir. Ama çok da fazla bir umudum kalmadı açıkçası. Çok düşük düşük çarpanlar, çok düşük düşük spinler verdi. O yüzden ödeme yapacağına dair bütün inancım, güvenim, her şeyim patladı. Şöyle bir üç liradan yirmi spin dedim ama denk gelmez muhtemelen. Girerse oyuna tekrardan devam ederiz. Girmezse zaten kasamız patlıyor. Kasamız çatlıyor, patlıyor. Gönderdik kasamızı. Kendimizi de gönderelim artık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like butonuna basmayı, abone olmayı ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin arkadaşlar. Telegram'a da mutlaka bekliyorum. Orada da sohbetlerimize, muhabbetlerimize, etkinliklerimize, hediyelerimize, ödüllerimize devam ederiz. Oh yeah. Gider ayak oyuna girer mi diye baktım ama yok arkadaş. Yemedi. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.